Bakınız aleyhissalatü vesselam Efendimiz ne buyuruyor? Ashab-ı kiramla beraber Müslim'den bir hadis-i şerif naklediyorum. Ashab-ı kiramdan Kam bin Ucura radıyallahu anh diyor ki Peygamber aleyhisselamla bir yere gidiyorduk diyor. Çalışan bir adam gördük diyor. Adam kazmayı öyle bir vuruyor ki aman Allah'ım yani taşı ikiye bölecek öyle vuruyor. Adam çalışıyor bahçesinde bir iş yapıyor. Sahabeden biri demiş ki ya Resulullah demiş şu adama baksana ne kadar çalışıyor. Bir de Allah için kılıç kaldırsa bu adam var ya ne mücahit olur hani. Tarlasında çalışıyor şimdi. Tarlada çalışanla Uhud'da kılıç kaldıran aynı mı? Gelse Allah yolunda cihad etse diye ashabtan biri Efendimiz'e duyurmuş. Sonra buyurmuş ki Efendimiz Aleyhisselam öyle yanlış konuşuyorsunuz buyurmuş. Bu adam evdeki çocuklarının rızkı için çalışıyorsa o da Allah yolunda cihad ediyor buyurmuş. Bu adam yaşlı annesi babası tarlada çalışamadığı için onlara da bütçe bulmak niyetiyle böyle çalışıyorsa o da Allah yolundadır buyurmuş. Bu adam kimseden borç almadan yaşayayım, çoluk çocuğuma iyi bir baba görüneyim diye çalışıyorsa fehuve fî sebilillah bu da Allah yolunda cihat halindedir buyuruyor. Ama herkesin var benim de olsun diye çalışıyorsa şeytanın köpeği bu buyurmuş. Ha, bir iş yok bunda. Herkesin şu takımı var, bizim de o takımımız olsun diye taksit ödeyen şeytan kulu. Eh, o batık. Çocuk çoluğunun iffeti için çalışan mücahittir. Annesine babasına şu emekli bu memekli maaşına muhtaç etmemek için çalışan mücahittir. Yavrumun süt parası diye çalışan mücahittir. Ee, Allah kısmıyor ki kullarından. Hepiniz camiye dolun demiyor ki Namaz vakti gelin Febtegu fil Sonra dolaşın çolaşın rızkınıza bakın Allah buyuruyor Kargo adresine herkes kargo adresine Ama ezanı duydun mu Allahu Ekber Allahu Ekber Ezanı duydun camiye Haram yeme Banka kredisiyle iş yapma Helal iffetli bir şekilde çalış Sen de mücahitsin Velev ki zekat verecek kadar Velev ki sadaka verecek kadar fazla malın birikmiş olmasın. Senin zekatın, çoluk çocuğunu doyurman zaten. Sen küçük yavrularını doyur, onun bunun bursuna, sadakasına muhtaç etme, mücahidsin sen, Allah'ın sevgili kulusun. Tarlasında çalışınca da insan hayır yapmış olur.